Çocuklarınıza özellikle bakın, çocuklarınız bazen bal yemek istemiyor. Şöyle mevsimsel meyveler, muz her yerde bulunuyor. Fiyatı da her yerde bulunuyor. Uygun yani, eskisi gibi pahalı değil. Bizim çocukluğumuzda çok pahalıydı. Şöyle muzun üzerine gezdirin. Evlatlarınıza, torunlarınıza bunu afiyetle yedirin. İşte bakın diyoruz ya, sağlık için sağlıklı beslenmek lazım. Şifa için de şifalı besinler tüketmek lazım. Bal bir şifa kapısı. Bunu ben söylemiyorum. Binlerce yıldır söylenen bir şey. Rabbimin bizlere bir hediyesi, bir mucizesi. İşte bol bol tüketimiz, bunu tüketip bu nimetten faydalanmamız lazım. Bakın isterseniz böyle cevize dökün, cevize dökün. Şöyle bir atom karışımı yapın. Kendi macununu kendin yap evde ya. Diyorlar ya işte şu macunu, bu macunu, şu bu. Al işte kardeşim en doğal macun. Koy içine cevizi koy, fındığı koy, inciri koy. Afya'nın helal sertifikalı balını da dök üstüne. Kaşık kaşık ye. Al sana macun işte. Ne yorgunluk hissedersin, ne bağışıklık sistemin zayıflar, ne de kış aylarında, soğuk kış aylarında üşürsün. Dimdik, enerji.
Gece gökyüzü bir zaman makinesi gibidir. Evrende ne kadar uzağa bakarsak zamanda o kadar geriye ulaşırız. Gece gökyüzünde gördüklerimiz evrenin içeriğinin yalnızca küçük bir yüzdesidir. Çoğu karanlık madde ve karanlık enerjidir. Var olduğunu biliyoruz. Ancak evren şu an için bizi yanıltıyor. Teknoloji ve mühendislik alanındaki ilerlemeler sayesinde teleskoplar ve diğer sensörler artık sık sık kirlenen, puslu bir atmosferin altına bağlı kalmadan yörüngeden daha net görüntüler elde edebilmektedir. bin dokuz yüz altmışlarda uydular bizi çevreleyen kainatı keşfetmeye başladı. Görünür ışığın ötesinde ultraviyole, kızılötesi, X ışını ve hatta gama ışınlarını gördüler. Evrenin kendisi gibi başlangıcı, yapısı, evrimi ve geleceğine ilişkin anlayış da gelişmekte ve sürekli genişlemektedir.
yirminci yüzyılın son yirmi yılında Amerika Birleşik Devletleri ve diğer uluslar daha büyük ve daha karmaşık uzay tabanlı teleskoplar kullanarak daha önemli araştırma programları geliştirmeye başladılar.
Yüzlerce, binlerce yıl boyunca insanlar evrenin durağan bir yer olduğunu düşündü. Eğer bir gece dışarı çıkıp gökyüzüne bakarsanız birçok şeyin değişmediğini görürsünüz. Evren uzun bir süre boyunca çok sabit olarak görüldü ama bunun doğru olmadığını biliyoruz. Evren son derece dinamik bir yer ve her an bir şeyler oluyor. Her saniye evrenin bir yerinde bir yıldız devasa bir süpernova patlamasıyla infilak ediyor. Ve bizim amacımız gidip onu bulmak, bu öngörülemeyen olayları bulabilecek aletler inşa etmek.
Kozmik arka plan kaşifi ya da COBE uydusu, evrenin erken dönemlerinden kalan mikrodalga arka plan radyasyonunu haritalandırarak evrenin büyük resmini kristalize etmeye başladı. Onun devam niteliğini taşıyan V haritası ise evrenin bebeklik döneminin en ayrıntılı portresini oluşturdu.
Işığın bize ulaşması on üç milyar yıldan fazla sürdüğü için evrenin on üç milyar yıl önce nasıl göründüğünü şimdi görüyoruz. Yani evrenin ilk zamanlarının nasıl olduğuna dair bir fosil kalıntısı ve tıpkı fosillerin geçmişini incelemek için kullanılması gibi. Biz de bu ışığı evrenin başlangıcına yakın bir zamanda nasıl olduğunu incelemek için kullanıyoruz.
Orada mavi noktalar ve kırmızı noktalar görebilirsiniz. Bunlar gökyüzünün daha sıcak ve daha soğuk görüntülerine karşılık geliyor. Bu sıcak ve soğuk nokta desenleri olan bir görüntü. Bu gerçekten büyük patlama sonrasındaki bir parıltı. Daha derin ve uzun vadeli bir düzeyde evrenin bir araya getirebildiğimiz resminin nispeten basit olduğu ve parçaların birbirine uyduğu bu şaşırtıcı tutarlılık uzun yıllardan beri kozmoloji çalışmalarının çarpıcı bir teyidi. Sadece inşa edildi ve işte burada. Bazı açılardan evreni kendi arka bahçemizi tanıdığımız gibi tanımaya başlıyoruz.
E S A'nın Planck uzay aracı filoya katıldı ve gözlemlerini genişletti. Bunlar birlikte çoklu dalga uzunluklarında geniş bölgelerin haritasını çıkararak gökbilimcilerin bilinen evrenin boyutunu, şeklini ve yaşını belirlemelerini sağladı.
Evrenin büyük bir patlamayla başlamasından sadece üç yüz yetmiş bin yıl sonra var olan tek şey mum alevine benzer sıcak bir plazmaydı. Kırmızı ve yeşil toplar olarak görülen protonlar ve elektronlar ışığı saçarak etrafa sıçrıyordu. Maviyle gösterilen foton adı verilen ışık parçacıkları bir elektronla çarpışmadan uzağa gidemezdi. Evren soğudukça protonlar ve elektronlar eşleşerek hidrojen atomlarını oluşturdu ve ışık serbestçe dolaşmaya başladı. Yıldızlar oluşmadan önceki karanlık çağlar boyunca ve daha sonra ilk yıldızların oluşumundan beri özgürce seyahat ediyor. Evren genişledikçe fotonlar enerji kaybederek renk değiştirdi.
Galaksi kümelerinin yanından geçtiler. Fotonun yolu kümelerin kütle çekimi tarafından hafifçe bükülür.
Kirliliğinden uzakta, tertemiz, mis gibi yayla çiçeklerinin özünden süzme çiçek balı.
Kur'an'da geçen en bereketli nimet, üzerine ayet olan nimet bal değil mi ya? He?
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Biz onların karınlarına tatlı bir şerbet verdik. Doğru mudur?
Ben yirmi yıldır bu işi yapıyorum. Arının işine aklım ermedi benim.
Ya o müthiş. Bak o tabiatın, Rabbimin yani verdiği müthiş bir şey ya. Vallahi bak. Yani o balı öyle bir nimet ki. Bak çocuğa yedireceksin. Neden? Çocuğun zeka gelişimi için şart. Doğru mu abi?
Kesinlikle doğru.
Şimdi diyorsun ki benim çocuk okumuyor. Sen bu çocuğa ne yediriyorsun? Etini, sütünü, peynirini, balını sofrada eksik etmeyeceksin.
Sabahları sabahları güzel yoğurda karıştıracaksın balı, yiyeceksin mis gibi.
Mis gibi. O zaman bak bakayım o çocuğun zekası arı gibi çalışıyor mu? Allah'ın şifalı bir nimetidir.
Ben her sabah bal yerim.
Abi yiyeceksin. Ben de yerim.
Bak o yüzden benimle kimse çalışamaz.
Değil mi?
Doktora gitmedim daha.
Maşallah, maşallah.
Şeydir. Asıl düşünülmesi gereken budur.
Orion takım yıldızında parlayan gazın silüetini oluşturduğu Atbaşı Nebulası buna iyi bir örnektir. Kızılötesi karanlık sırlarını açığa çıkararak tam ortasını görebilir. Spitzer teleskobu NASA'nın büyük gözlemevlerinden biridir.
Spitzer bir kızılötesi teleskoptur. Yani uzaydaki tozun içini görür ve tozun içini görerek yıldızların doğmakta olduğu yıldız yuvalarını saptayabiliyoruz.
Aşağı yukarı on yıldır uçuyoruz. Bu da yaklaşık üç bin altı yüz gün demek. Yayınlanmış beş bin makalemiz var. Bu da her gün Spitzer verilerine dayanan yeni sonuçlar ve yeni keşifler açıklayan yeni bir makalenin yayınlandığı anlamına geliyor. Bu da benim için kesinlikle şaşırtıcı.
Spitzer Güneş sistemimizde ve ötesinde birçok şaşırtıcı keşif yaptı. Evrendeki en uzak galaksilerden bazılarını saptamamıza yardımcı oldu ve Spitzer'in Samanyolu'nun ultra yüksek çözünürlüklü haritası, kendi galaksimizin yapısını anlamamızı önemli ölçüde geliştirdi. Japonya ve İ S A çeşitli kızılötesi dalga boylarında kendi kızılötesi teleskoplarını fırlatmış, özellikle Avrupalı Herschel büyük yıldız oluşum bölgelerine odaklanmıştır.
Yeni şeylere sahip olduğumuz ve anlamaya çalıştığımız için gerçekten mutluyuz. Çünkü büyük kütleli yıldız oluşumunu anlamamıza yönelik yeni bir adım atıyoruz. Bu nedenle Herschel'ın örneğin optik dalga boylarında görünmeyen gaz ve toz kozasını oluşturan bu yüksek oranda gömülü yıldız popülasyonunu ortaya çıkarabileceği fikri var. Bu nedenle Herschel'ın tüm bu çok genç yıldız popülasyonunu tespit etmesine ihtiyacımız var.
Bir sonraki büyük uzay kaynaklı kızılötesi teleskop, iki bin on sekizde fırlatılmaya hazırlanmak üzere testleri tamamlanma aşamasına gelen James Webb Teleskobu'dur. Hubble'dan neredeyse üç kat